Selam şef. Az daha yakalıyorduk şu kralı değil mi şef? Ama yine her şey benim yüzümden alt üst oldu. Sen şimdi kesin uyanınca bana çok kızacaksın. Memoli yine bana iddialı ve şahane bir kalp krizi yaşatmayı başardın diyeceksin. Daha önce olduğu gibi. Ondan önce de olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi yine sen haklıydın şef. Beklemek sadece şeytanın işine yarıyor. Karşımda namlunun ucunda korkak bir fare gibi öyle duruyordu. Tek yapmam gereken onu hemen yere yatırıp bileğine kelepçeyi takmaktı. Ben durdum şef. Sırf gözümün içindeki nefreti bir saniye olsun görsün diye oyalandım. Sen yapma Memoli dedin. Ama ben yine seni dinlemedim. Sözünü dinlemedim, yaptım şef. Onu bu kadar zor yakalamışken kolay kaçırdım elimden. O da bana ceza vermek istiyormuş gibi seni vurdurdu şef, görüyor musun? Ne olur beni affet şef. Yine her şeyi mahvettiğimi, orada senin yerinde benim yatmam gerektiğini biliyorum. Ama sana sözüm söz. Kendini kral zanneden o fare tekrar karşıma çıkacak. Çok yakında yeniden silahı dayayacağım alnına. Ve işte o zaman söz veriyorum, hiç beklemeyeceğim. Hemen orada paketleyip ellerine kelepçeyi takacağım. Benim şefime, benim başkomiserime, benim babama kurşun sıkmak neymiş göstereceğim ona.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.